Nefes almak hayatın temelidir ama bazen en doğal şey olan nefes almak bile zorlaşabilir. Sanki hava yetmiyor, derin nefes alamıyorum ya da boğuluyor gibi hissediyorum gibi ifadelerle tanımlanan nefes darlığı hem sık karşılaşılan hem de ciddi olabilecek bir belirtidir. Bu videoda nefes darlığının olası nedenlerini, neyin ciddi, neyin daha basit olabileceğini ve ne zaman doktora başvurmanız gerektiğini anlatacağız. Unutmayın, bu video teşhis koymak için değil, doğru ve bilimsel bilgi vermek amacıyla hazırlanmıştır. Tıbbi bir değerlendirme şarttır. Tıbbi adıyla dispne olarak bilinen nefes darlığı kişinin nefes alırken zorlandığını hissetmesidir. Hastalar genellikle derin nefes alamıyorum, hava açlığı var, göğsümde baskı hissediyorum gibi ifadelerle tanımlar. Bu belirti ani başlayabilir ya da yavaş yavaş gelişebilir. İstirahat halindeyken ya da eforla ortaya çıkması da tanı açısından önemlidir. Nefes darlığı kalp, akciğer, kas, iskelet, sinir sistemi hatta psikolojik sistemlerle bile ilişkili olabilir. Tek başına bir belirti olarak değerlendirmek yanıltıcı olur. Eşlik eden belirtiler, süresi, ortaya çıkış şekli ve hastanın risk faktörleri mutlaka dikkate alınmalıdır. Nefes darlığını sistematik olarak beş ana başlık altında inceleyebiliriz. bir. Akciğer kaynaklı nedenler. Astım, nefes verirken zorlanma, hırıltılı solunum, gece artan öksürük ile birlikte görülür. koah yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı. Sigara içenlerde daha sık görülür. Kalıcı nefes darlığı, balgam ve öksürükle birliktedir. Zatürre yani pnömoni, ateş, titreme, balgamla birlikte gelen nefes darlığıdır. Pnömotoraks, akciğerin sönmesi durumudur. Genellikle ani başlayan batıcı göğüs ağrısıyla birlikte gelişir. Pulmoner emboli, akciğer damarına pıhtı atması sonucu olur. Ani başlayan nefes darlığı, çarpıntı, bazen bayılma eşlik eder. Acil müdahale gerektirir. iki. Kalp kaynaklı nedenler. Kalp yetmezliği. Kalbin pompalama gücü azaldığında vücut dokularına yeterli oksijen gitmez. Özellikle yatınca artan, geceleri uyandıran nefes darlığı tipiktir. İskemik kalp hastalıkları. Eforla ortaya çıkan nefes darlığına göğüs ağrısı eşlik edebilir. Kapak hastalıkları. Kalp kapaklarının daralması veya kaçak yapması nefes darlığı yapabilir. Bu tür nedenlerde genellikle ayaklarda şişlik, çabuk yorulma gibi bulgular da görülür. üç. Psikolojik ve fonksiyonel nedenler. Anksiyete bozuklukları ve panik atak. Nefes alamıyorum, boğuluyorum hissiyle birlikte olur. Genellikle nefes almak fizyolojik olarak normaldir ama kişi hava alamadığını hisseder. Bu duruma psikojenik dispne denir ve oldukça yaygındır. Aşırı stres altında, özellikle kalabalık yerlerde ya da yalnızken ortaya çıkabilir. dört. Metabolik ve sistemik nedenler. Anemi yani kansızlık. Kanda oksijen taşıyan hemoglobin azaldığında normal solunum yeterli gelmez. Kişi çabuk yorulur ve nefes nefese kalır. Tiroid hastalıkları. Özellikle hipertiroidide metabolik hız artar ve kişi sanki oksijen yetmiyormuş gibi hisseder. Obezite. Göğüs duvarı ve diyaframın hareketi kısıtlanır. Bu da mekanik olarak nefes darlığına yol açar. beş. Diğer nedenler. Gebelik. Özellikle son trimesterde karın içi basınç artışı nedeniyle solunum zorlaşabilir. Yüksek irtifa. Oksijen yoğunluğunun azaldığı yerlerde fizyolojik nefes darlığı olabilir. Ağır egzersiz sonrası.
Sağlıklı bireylerde de efor sonrasında geçici nefes darlığı olabilir. Ancak bu durum dinlenmekle hızla düzelir. altmış beş yaşında sigara içmiş bir erkek hasta merdiven çıkarken zorlanıyor. Öksürük ve balgam da var. Koah ön plandadır. yirmi sekiz yaşında ani başlayan nefes darlığı ve göğüs ağrısıyla gelen bir hasta pıhtı atması yani emboli açısından acilen değerlendirilmelidir. kırk yaşında kansızlığı olan bir hasta hiçbir şey yapmadan bile nefes nefese kalıyorum diyorsa anemi ihtimali düşünülmelidir. yirmi iki yaşında bir üniversite öğrencisi sınav öncesi nefes alamıyorum hissi yaşıyorsa ve fiziksel olarak bir neden yoksa panik atak akla gelir. Şu durumlarda nefes darlığı acil müdahale gerektirebilir. Ani ve şiddetli başladıysa, göğüs ağrısı, çarpıntı, bayılma eşlik ediyorsa, konuşmayı engelleyecek kadar fazlaysa, dinlenme halinde bile düzelmiyorsa, daha önce olmayan bir nefes darlığı yeni başladıysa, bilinen kalp akciğer hastalığı olan biri için alışılmadık düzeydeyse. Hekim nefes darlığı ile başvuran bir hastada öncelikle fizik muayene ve detaylı öykü alır. Sonrasında gerekirse kan tahlilleri, E K G, akciğer grafisi, solunum fonksiyon testi, efor testi veya toraks tomografisi istenir. Amaç altta yatan nedenin belirlenmesi ve ona göre tedavi planının yapılmasıdır. Unutmayın, nefes darlığı sadece bir belirti değil, vücudun bize verdiği ciddi bir sinyaldir. Bu videoda nefes darlığını bilimsel bir yaklaşımla anlatmaya çalıştık. Her nefes darlığı panik sebebi değildir ama ciddiye alınması gereken bir uyarıdır. Sağlıklı nefes almak için bilgi sahibi olmak önemlidir. Eğer bu tür içerikleri faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olabilir, videoyu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmamıza destek olabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyoruz.